Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce 2025 yılının videosuyla karşınızdayım. Umarım bu yıl diğer yılları <laughs> aratmayacak güzelliklerde, hatta unutturacak güzelliklerde bir yıl olur ve bundan sonra devam edecek hayatımız boyunca her yıl böyle güzellikler getirir bize diye buraya dileğimi bırakıyorum. 2025 yılı benim için de değişik olacak. Çünkü hayatımın yeni bir dönemine başladım ve bundan sonra da hayatım gerçekten farklılaşacak. Bundan bahsetmeyeceğim. Belki daha sonra bahsederim. 2024 yılında neler okudum? Yine bol bol kitap kulüplerimle birlikte kitaplar okudum verimli bir şekilde. Arada bağımsız okumalarım oldu. Fakat bu yıldan itibaren okumalarımı umarım <laughs> ev işlerine dalıp ondan sonra bu işleri ihmal etmeden, farklılaştırmadan daha bol kitap okumayı planlıyorum ve bu yüzden de buraya bol bol video koymaya niyetleniyorum. Buraya da bırakayım. Umarım güzel, yine bol okumalı bir yıl olur 2025 yılı ve onun devamındaki diğer yıllar. Şimdi bu videoda neden bahsedeceğim? Bu videoda bir tane kitap bitirdim. Aralık ayının son günleri başlamıştım. Ondan bahsedeceğim. Okumayı sürdürdüğüm iki kitap var. Ondan bahsedeceğim. Ve pek tabii ki yine bol bol kitap aldım kitaplığıma. Onlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi şöyle aslında bir ajandam var ama bu 2025 yıla özel ilk ajandam olduğu için Metis'ten kitap fuarında aldığım Metis'in bu klasik boyuttaki ve kullanmaktan büyük keyif aldığım Ailenizin Ajandası başlıklı, bu yılki başlığı bu. Bu ajandayı aldım. Bunu kullanacağım çantamda. Bugün toplantısını gerçekleştireceğimiz Kitap Ağacı Ankara ile birlikte Figen Şakacı'nın Hınca Hınç isimli iletişim yayınlarından çıkan en son romanını okudum ve bunun da bu akşam söyleşisi var. Değişik bir üslubu var. Figen Şakacı ile ilk defa tanıştım. Gerçekten hani çok daha böyle kolay okuyacağımı düşünürken birazcık daha böyle takılarak, çünkü cümle kurumları nasıl anlatayım, okuyucuyla bir şakalaşma durumu var ve o espriyi yakalayana kadar bazen tekrar cümleyi okuma ihtiyacı duydum. Biraz mizantrop bir bakış açısı var bu romanda. Diğer romanlarını ya da öykü kitabı varsa bilemiyorum, bugün öğreneceğim. Figen Hanım'ın böyle biraz insana dair bayağı sert eleştirisi olduğunu hissettiğim bir okuma yaptığımı söyleyebilirim.
Ve gelelim burada Booker ödüllü uluslararası çok satan vejetaryenin yazarı Han Kang diye lanse edilmiş Veda Etmiyorum'a. Biliyorsunuz bu yıl, daha doğrusu 2024 yılında Han Kang Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Ben de çok kısa bir süre önce bütün kitaplarını edinmiştim. Ötüken Kitap Kulübü ile okuma olasılığımız da vardı. Fakat ben sevgili İdil Hafızoğlu'nun moderatörlüğünde Sinema Art Kitap Kulübü, Kahvaltı Kitap Kulübü de okunacağını görünce özellikle Veda Etmiyorum'u tercih ettim. Sanırım şu anda Ötüken'in tam olarak 2025 okuma listesi belli değil ama bir tane Han Kang'da okuruz gibi. Bu Veda Etmiyorum mu olur, başka bir kitap mı olur bilmiyorum. Başladım bu arada. Fakat hınca hınç girdi araya. Henüz bitiremedim. Şimdilik güzel. Olayı anlamaya çalışıyorum. Yavaş yavaş işin içerisine girmeye başladım. Uzun süredir de Robert Gravis'in Yunan mitlerini okuyoruz. Antik Yunan okuması yaptığımız arkadaşlarımızdan Ela'nın önderliğinde. Tanrılar, Kahramanlar, Söylenceler. Onu da bayağı ilerledim. Hatta yakında yine toplantımız olacak. 2-3 haftada bir toplantısını gerçekleştiriyoruz. Sanırım 286'ya kadar geleceğim. Neredeyse işte üçte biri bitmiş olacak gibi bir durum söz konusu. Çok hevesle başlamıştım. Gerçekten de çok keyif alıyorum ama antik Yunan kahramanları biraz karmaşık. Gerçekten çok karmaşık karakterler. Bağlantıları kurmak biraz zorlanıyor. Bu açıdan antik Yunan uyarlamaları gerçekten çok yardımcı oldu. Olayları böyle başka bir kurgunun içerisinde karakterleri öğrenmek hoşuma gidiyor. Okuyorum ama ilk hevesle değil ama bitireceğim. Şimdi burada bir Amazon paketimiz var ama bu kitap olmayabilir. Onu hemen açayım. Bilgisayar mouse almıştım. O çıkmış. Kitap yurdundan da şöyle. Arkadaşlar ben emekli oldum. <laughs> Söylemeyeyim dedim ama <laughs> emekli oldum. Ve çalıştığım başkan yardımcılarımız bana kitap yurdundan hediye çeki hediye ettiler. İlk olarak da ben o hediye çekinden bir alışveriş yaptım. Birincisinden. Çok yakında diğerinden de yapacak gibi gözüküyorum. Şimdi burada ben de neler aldım onu çok hatırlamamakla birlikte sizlerle birlikte açmış olayım.
Saramago'nun Dul, 1998 Nobel Edebiyat Ödüllü. İtiraf edeyim, Saramago'dan Mağara'yı okudum. Kitap insanları ile birlikte ve çok sevmiştim. İşte Görmek, Körlük gibi kitapları çok ön planda olan kendisini Mağara'yla tanımış ve gerçekten hayran kalmıştım. Ama ondan sonra ne yazık ki başka kitaplarını okuyamadım. Dul da bildiğim kadarıyla en son çıkan kitabıydı. Diğer kitapların birçoğu bende var. Bunu da bu şekilde edinmek istedim. Dilek Yılmaz'ın Valeria Bunu Anlayamaz isimli Notos kitaptan çıkan kitabını aldım. Bu da kitap ağacında ileride okuma ihtimalimiz olduğu için. Evet, Juan Gabriel Vasquez Geri Dönüp Bakmak, Everest Roman'dan çıkan, İspanyolca aslından da Seliha Nilüfer'in çevirmiş olduğu yazarın en son kitabı. 2024 yılında İspanyol Dili ve Edebiyatı'nın Ankara Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu söyleşiye geldi Kolombiyalı yazar ve ben onunla tanışıp söyleşisine katılıp kitapta imzalatma şansım oldu. Halbuki alt tarafı bir kitabını okumuş ve hayran kalmıştım. Bu vesileyle de en son kitabını da almak istedim. Livera'dan Susan Çocuk. Kitap fuarından iki tane kitap almıştım. Susan Çocuk da aklım kalmıştı. Bu vesileyle bu kitabı da edinmiş oldum. Yine Livera'dan, pardon bunun çevirisini de söyleyeyim. Fransızca aslından çeviren Şirin Erkan Leitao isimli bir çevirmen tarafından çevrilmiş. Odessa Ana da dikkatimi çekti. Livera'da bir indirim vardı sanırım kitap yurdunda, o yüzden. Odessa Ana da isminden dolayı aklımda kalan bir kitaptı. Maxim Miller, Almanca aslından çeviren Levent Tayla, bu kitabı da bu şekilde edinmiş oldum. Aslında burada gösterdiğim çoğu kitap listemde olmayan ama kitap yurdunda böyle dolaşırken dikkatimi çeken kitaplardandı. Goethe'den İtalyan Seyahati. Bu yıl planlarımdan bir tanesi, isteklerimden bir tanesi. Artık bu yıl mı olur, öbür yıl mı bilmiyorum ama İtalya'ya gitmek. Elena Ferrante'nin özellikle Napoli dörtlemesine aşığım. Gerçekten bitiyorum. Dizisini de kitabını da her türlü karakterleri sürekli kafamın içinde dolaşıyor. Özellikle Napoli'ye çok gitmek istiyorum. Goethe'nin açıkçası İtalya seyahatleriyle ilgili bir kitabı olduğundan da bilgim yoktu. Bu dolaşmalar sırasında edindim. Çevirisini Gürsel Aytaç yapmış ve tabii ki iletişim yayınlarından almayı tercih ettim.
Şimdi burada göstereceğim bazı kitapları yine Kitap Yurdu'ndan almış olabilirim. Bazılarını Amazon'dan almış olabilirim. Ve bazılarını da ucuzkitap.com'dan almış olabilirim. Fakat şöyle, enteresan bir şey. Ben bu kitapları şuradan hemen göstereyim size. Bu ay biz Antik Yunan okuması yaptığımız arkadaşlarla birlikte Plutarkos'un iki eserini okuduk. Daha doğrusu şöyle, ben 2022 yılında İskender ve Sezar isimli paralel hayatlarını okumuştum. Gevezeler ve Meraklılar da elimdeydi. Hatta bir yaz tatilinde özellikle kapağından dolayı sanırım yanıma almıştım. Fakat okumamıştım. Bu ay bunu okudum. Ve bu yıl okuyacağımız Plutarkos kitaplarının hepsini de edindiğimi düşünürken bir baktım edinmemişim. Ve Bahçelievler'deki İş Bankası'nda gezerken dedim ki ben bu kitapları alayım. Plutarkos'tan yine bir paralel hayat, Demosthenes, Cicero, Theseus, Romulus, Lykurgos'un hayatı. Bu arada çevirilerini bu kitabın Vedat Günyol, Io Çokana, özür dilerim. Yine Io Çokana yapmış. Ve ben orada Bizans'ın Gizli Tarihi, Orhan Duru'nun yazmış olduğu bu Prokopios'un bir eseri. Şimdi biz Antik Yunan okumaları yaptıktan sonra büyük ihtimalle şeye devam edeceğiz. Roma eserlerini okumaya. Hemen burayı da yerleştireyim. Şimdi bunları nereden aldığımı yazmamışım. Fakat kitap yurdundan olabilir. Modern klasiklerden çıkan İpek Babacan'ın çevirmiş olduğu İş Bankası yayınlarından çıkan Altın Gözde Yansımalar. Bunu neden aldığımı çok... Pardon, özür dilerim. Bu bana hediye geldi. Evet, emeklilik hediyesiydi. Burçak Hanım hediye etmişti. Özür dilerim. Bu bana hediye olarak gelen kitaplardan. Hatta not alacaktım. Bunu ayırayım. Kitabın üstüne not alayım. Santiton Can klasiklerinden çıkan Suat Ertüzü'nün yapmış olduğu çeviri. Kısa klasikleri edinmeyi sürdürdüğüm için bunu da aldım. Dinle Küçük Adam, sevgili Ceren Sungur çok o kadar bahsetti ki ve zaten hani bildiğim bir kitap ama elimde olmadığını fark ettim ve okumam gerektiğini de düşünerek Yüksel Pazarkaya tarafından çevrilen Cem Yayın Evi'nden çıkan bu kitabı edindim.
Sevgili Beyhan Keçeli, kendisini şahsen tanıyorum. İlk yayınlanan öykü kitabı Deliler, Bavullar ve Tanışma Biçimleri isimli kitabını da edindim. Alkestis, Epsilon'dan çıkan yine antik Yunan uyarlamalı kitaplarından bir tanesi olduğunu dikkatimi çekti. Bu uyarlama listemizde yok ama ileriki yıllarda okuruz diye ve elimde olmalarını istediğim için edindim. Kara Karga'da da Ankara Palas'ın Merdivenleri, Cem Dede Karnıoğlu, Onur Kutluoğlu, Umut Şumlu tarafından illüstrasyonlu bir kitap. Ankara ile ilgili olduğu için ve Ankara Palas da her zaman dikkatimi çeken bir bina olduğu için edindim. Gelelim. Bunları da sanırım Kitap Yurdu'ndan. Valla bazılarını çekle aldım ama hangileri hepsi karıştı. Babil, Oxford Çevirmenler Devriminin Gizli Hikayesi, New York Times çok satanı, Babil bir şahane diye İthaki'den çıkan bu kitapta uzun süredir aklımdaydı. Bu hediye çekiyle de almak istedim. Güneş Becerik Demirel tarafından çevrilmiş. Kitap da böylece kitaplığıma eklenmiş oldu. Aslan Asker Şuak, Celal Üster tarafından Can Modern'den çıkan kitapta bu ay Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte okuyacağımız kitaplardan olduğu için edindim. Şimdi veda etmiyordan sonra Antik Yunan uyarlaması kitabımı ve buna başlarım diye düşünüyorum. Sonra valla yine çok birikmiş. <laughs> Bunları ucuzkitap.com'dan aldım. Bayağı bir uyguna geldi. Hediye çekleri falan ve bazen ucuzkitap.com kargoyu geç gönderebiliyor. Bazen bir bakıyorsunuz 2-3 gün içerisinde geliyor ki bu alışverişimde de hemen geldi. Ketebe'den 1 milyon pencere, kurgu evinin bir değil 1 milyon penceresi vardır. Türkçesi Süha Sertabibaoğlu. Ay bir de okuyabilseydik. Hikaye anlatıcılığının görkemi ve tuzakları üzerine kaleidoskopik bir meditasyon. Bunu da neden aldım bilmiyorum ama bilmiyorum, <laughs> aldım işte. Sirenden Dilin 7. işlevi. Bu arada 2024 yılında Kelime Gezginleri isimli bir kitap kulübüm daha oldu. Çimen Eren Gezgin, yazar Çimen Eren Gezgin'in kurmuş olduğu bir kitap kulübüydü. Ona da dahil oldum. Bu kitap da zaten uzun süredir dikkatimi çekiyordu. Dilin 7. işlevini de bu vesileyle aldım. Yine kelime gezginleriyle okuyacağımız Li Juan, Türkçesi Tuğba Elçin tarafından yapılan 2017 Çince En İyi Kitap Ödülü, 2018 Lu Jun Edebiyat Ödülü, 2019 Çin Mükemmel Yayınları Kitap Ödülü alan Ayrı Kotun'dan çıkan roman Uzaklardaki Ayçiçeği Tarlaları, Çin Edebiyatı'ndan bunu da aldım. Çünkü dediğim gibi kelime gezginleriyle okuyacağız. Sonra yine Ceren Sungur'un özellikle bir videosu var. Mutlaka izleyin. Belki de izlemişsinizdir. Asılacak Kadın'la ilgili Pınar Kür'ün. Can Çağdaş'tan çıkan bu kitap da elimde yoktu. Mesela bunu da çabucak böyle okumak istiyorum. İki Hovarda Öykü, Yarın Yok, Aşk Yuvası, Can Klasik'ten çıkan Melis Oflaz tarafından çevrilen bu kitabı da edindim. Olga Tokarczuk Empusyon isimli 2018 Nobel Edebiyat Ödülü yazarın romanını edindim. Çünkü yazardan ben iki kitap okumuştum. Hatta Kuzgun Kitap Kulübü ile birlikte de Yakup'un kitaplarını da okuyacağız. Kitap ağacına da çevirmen Neşe Hanım gelecek. O kitabın çevirmeni de Neşe Taluy Yücel. Kendisiyle yine bir Zoom platformda ya da ona benzer bir platformda söyleşi gerçekleştirmiştik ve çok verimli geçmişti. Umarım bu söyleşi de o şekilde gerçekleşir. Yine kısa klasiklerinden Gogol'un Bir Delinin Güncesini aldım. Lütfiye Pehlivan tarafından Can Kısa Klasiklerden çıkan bu kitapta böylece kitaplığıma eklenmiş oldum. Sonra Timaş'tan Robert Heller İsimsiz Kafe. Bunu da mutlaka bir yerlerde <laughs> görmüşümdür ama nerede nasıl edindiğimi hatırlamıyorum. Ve sona yaklaştık. Jack London'ın Yıldız Gezgini, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan Fadime Kahya tarafından çevrilen Jack London'ı da çok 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 severim. Kara Melek, Neyire Gül Işık tarafından çevrilen bu kitapta, öykü kitabı. Valla edindim ama bu da acaba okuma listelerinden olan kitaplardan mıydı? Kelime Gezginlerin hatırlayamadım. Bu çok dikkatimi çekti ve fiyatı da bayağı uygundu. Nilüfer İlkaya tarafından Alakarga Öykü de çevirisi olan James Joyce'un Dublinliler ve Dublinliler Üzerine Yazışmalar isimli kitap. Bu sanırım bir kurgu gibi bir şey de olabilir. Ve Ayşim Okutan'ın Instagram hesabında ya da YouTube'unda, herhalde Instagram hesabında sık sık edindiği kitapları paylaşıyor. Orada dikkatimi çekti. Amazon'da gerçekten fiyatları çok uygundu. Aristo ve Dante Evrenin Sırlarını Keşfediyor isimli Gençlik insanın kendini keşfetmeye başladığı büyülü bir çağdır. Ve 9. baskı yapmış. Desk'ten çıkan kitabın çevirisini Ay atlamayayım diyeceğim ama Çiçek Ages tarafından yapılmış bir kitap daha var. Onu da alacağım. Şimdi genç yetişkinler gibi gözüktüğünü ama aslında öyle olmadığını, yetişkinler için gayet iyi bir kitap olduğunu söylemişti Ayşim Hanım. O yüzden bu kitabı edindim. Yine onun tavsiyesiyle Hayatımın Akıl Almaz Mantığı, aynı yazardan başka bir kitap. Aristo ve Dante'nin Evreninin Sırlarını Keşfediyorum yazarı demiş. Bu da yabancıdan çıkmış ve gerçekten çok güzel ciltli bir kitap. Şömüzlü falan böyle bir kitap. Böyle. Bu videom böyle. Bundan sonra dediğim gibi emekliliğin vermiş olduğu rahatlık diye umuyorum. İnanın yani 2 gündür evdeyim. Ev işlerinden fırsat bulup doğru dürüst okumayı yapmadım, yapamadım. Ama şu var, bunu bir düzene sokacağım. Hem hayatıma bol bol spor, bol bol okuma ekleyeceğim. Bunları seviyorum hayatımda olmalarını. Öyle beni sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bu videoyu beğenerek bu durumu sabitleyebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz ve bundan sonra benden gelecek videoların bildirimlerini almak istiyorsanız kanalıma abone olabilir, bildirim tuşuna basabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi yıllar.